8 Şubat'ta doğanlar, güçlü irade, kararlılık ve dönüşüm yaratma enerjisiyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, yaşamda karşılaştıkları zorlukları birer fırsat olarak görür ve kendilerini sürekli olarak yenileme yeteneğine sahiptirler. Ruhsal olarak, hem kendilerini hem de çevrelerini dönüştürme misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 8 Şubat doğumlular, ruhsal anlamda dayanıklılık ve yenilenme enerjisi taşırlar. Onlar, zorlukları bir büyüme fırsatı olarak görme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Yaşamın derin anlamını keşfetmek ve bu anlamı hayata uygulamak için cesurca hareket ederler. Bu bireyler, liderlik ve organizasyon becerileriyle de öne çıkarlar. Sezgisel güçlerini ve mantıklı yaklaşımlarını birleştirerek karmaşık durumları başarıyla yönetirler. Kendi yaşam deneyimlerinden öğrendiklerini başkalarına aktarma konusunda doğal bir rehberdirler. Hayata yaklaşımları. 8 Şubat'ta doğanlar, hayata bir meydan okuma gözüyle bakar. Onlar için her zorluk, yeni bir başlangıç için bir fırsattır. Hedeflerine ulaşma konusunda son derece kararlıdırlar ve bu süreçte karşılaştıkları engeller onları daha da güçlendirir. Güçlü duruşlarıyla çevrelerindeki insanlara ilham kaynağı olurlar. Olumlu özellikleri. Kararlılık, hedeflerine ulaşma konusunda büyük bir iradeye sahiptirler. Dönüşüm gücü, zorlukları aşma ve yenilenme konusunda ustadırlar. Liderlik, insanları motive etme ve onlara rehberlik etme becerileri gelişmiştir. Dayanıklılık, zorlu süreçlerden güçlenerek çıkarlar. Pratik zeka, karmaşık sorunlara etkili ve uygulanabilir çözümler bulurlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı kontrol ihtiyacı. Her şeyi kontrol altında tutma arzuları, zaman zaman esnek olmalarını zorlaştırabilir. Duygusal mesafe, mantıklı ve güçlü yapıları, duygusal bağlar kurmalarını engelleyebilir. Fazla sorumluluk üstlenme, çevrelerindeki insanların yüklerini fazlasıyla üstlenebilirler, bu da tükenmelerine neden olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 8 Şubat'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Esnekliği pratik edin. Planlarınıza sadık kalırken değişimlere açık olmayı öğrenin. Duygusal bağlantılarınızı güçlendirin. İnsanlarla daha samimi ve derin ilişkiler kurmaya özen gösterin. Kendi enerjinizi koruyun. Çevrenizdekilere yardım ederken, kendi sınırlarınızı belirlemeyi unutmayın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, anka kuşu, dönüşüm, yenilenme ve yükselişi temsil eder. Element, hava zeka, yenilikçilik ve zihinsel berraklığı simgeler.
Spiritüel hayvan, dağ keçisi, dayanıklılık ve hedeflere ulaşma azmini temsil eder. Şanslı renk, koyu kırmızı, güç, kararlılık ve yenilenme enerjisini ifade eder. Mantra: Ey dönüşüm gücümle hem kendimi hem de çevremi iyileştiriyorum. Karmik görevleri. 8 Şubat'ta doğanların en büyük karmik görevi, güçlü iradelerini ve liderlik yeteneklerini topluma fayda sağlayacak şekilde yönlendirmektir. Onlar, bireysel güçlerini kullanarak hem kendilerini hem de çevrelerini dönüştürmeyi öğrenmelidirler. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, kontrol ile teslimiyet arasında bir denge kurmaktır. Hayatı her zaman yönetmek yerine, bazen akışa bırakmayı ve değişim süreçlerini kabul etmeyi öğrendiklerinde, ruhsal yolculuklarında daha büyük bir tatmin yaşayabilirler.